Evet Hazal Hanım, merhabalar.
Merhabalar.
Evet, ben de şöyle karşınıza geçeyim. Evet, nasıl buldunuz?
Çok güzel. Bünyan'da gelebileceğimiz nadir yerlerden birisi. Havası, ortamı, her şey çok güzel. Yemekleri de çok güzel.
Evet.
Severek geliyoruz.
Evet. Bir taraftan su sesleri, bir taraftan kuş sesleri, öyle mi?
Evet, aynen öyle. Ama en güzeli yemekleri. Böyle mangal falan yakmanıza gerek kalmadan hazır çok güzel ızgaraları, pideleri. Bünyan'ın zaten pidesi çok ünlü. Biz çok beğeniyoruz. Ailecek hep geliyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.